Suriye'deki savaştan kaçarak Türkiye'ye gelen sığınmacılara Suruç'ta sağlık hizmetlerinin eksiksiz verilebilmesi için ekipler yoğun bir çalışma içinde. Arkadaşımız Sibel Atasoy da Suruç'ta konuyla sağlık hizmetlerinin detaylarını konuşacak şimdi. Sibel, sözü size bırakalım.
Evet Sonay, Suruç'a gelen Suriyelilerin sayısı yüz yetmiş bini aştı ve bunların en önemli hizmetlerinden bir tanesi de sağlık. En fazla beklenen de sağlık, barınmanın ardından ve burada neler yapılıyor? Sağlık Bakanlığı Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürü Doçent Doktor Osman Arıkan Nacar'la konuşacağız. Burada yapılan hizmetleri, efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Ee, Sayın Genel Müdür, e, yaklaşık yirmi gün oldu Suriyeli sığınmacılar burada. Sınırda başlayan sağlık hizmetleri var çadıra kadar. İsterseniz sınırdaki hizmetlerden başlayalım. Ardından çadırda verilen hizmetlere konuşalım.
Evet, sınırdaki bu hareketlilik on dokuz Eylül tarihi itibariyle başladı. Başladığı andan itibaren Sağlık Bakanlığı'nda, SAKOM'da, Afet Koordinasyon Merkezi'nde kriz masamızı oluşturduk ve bu süreci yönetmeye başladık. İlk günden itibaren otuz ambulans buraya çevre illerden görevlendirdik. otuz ambulans, doksan tane sağlık ekibi ve yedi tane de Ulusal Medikal Kurtarma ekibimizle buradaki sürece müdahale etmeye başladık. Sınırdan şu ana kadar üç yüz seksen iki hasta taşıdık. Bunlardan yüz seksen üç tanesini Urfa merkeze, bu yüz seksen üç taneden otuz üç tanesini de daha ileri tedavi için e, il dışına naklini yaptık. E, on iki ambulansa kadar düştük. E, son iki gündür yeniden yaşanan hareketlilik üzerine on sekiz ambulans ve dört U M K e, ekibimiz yine sınırda şu anda hastalarımızı Süleyman Şah Yumurtalık'tan e, şehir merkezlerine nakil etmekteler.
Evet, şu anda da bir hareketlilik oldu zaten. Ambulanslar sınıra doğru gidiyor, geliyor. Ee, yaralı taşınması devam ediyor herhalde bu arada.
Evet, burada e, bir an diğer anı tutmuyor. E, o ara ara olan hareketliliklerle biz de müdahale tarzımızı değiştiriyoruz. Şu an Süleyman Şah'taki olan ekibimizi Çikobirlik mevkine üç ambulans bir U M K ekibimizi çektik. Şu anda Sur-, Suruç Devlet Hastanesi'nde beş ambulansımız ve bir Ulusal Medikal Kurtarma ekibimiz var. Yumurtalık'ta e, bir müdahale çadırımız ve aynı zamanda Halk Sağlığı Kurumumuzun da muayene ve aşılama e, çadırı var. Şu ana kadar sadece acil sağlık hizmetlerini değil, aynı zamanda on sekiz bin kızamık aşısı, on sekiz binden fazla polio aşısı, karma aşı yaptık ve suların e, haftada üç kez e, analizleri yapılmakta, e, gebe takipleri ve çocuk takipleri yapılmakta. Buradaki sağlık hizmetleri olabildiğince organize bir şekilde bir vatandaşın, bir Suriyelinin herhangi bir sağlık hizmetinden mahrum kalmayacak şekilde an ve an biz de takip etmekteyiz. Bugün de Suruç'taki tüm sağlık hizmetlerini e, denetledik. E, herhangi bir şekilde eksik olan yanlarını tamamlamaya geldik.
Uzman doktor yeterli mi? Merak edilen sorulardan bir tanesi.
Suruç Devlet Hastanesi'nde yirmi bir uzman doktorumuz var. Bunlardan bir tanesi ortopedist, iki tanesi kadın doğumcu, üç dahiliye uzmanı, iki çocuk uzmanı, iki kulak burun boğaz uzmanı, E, nöroloji uzmanı var. Urfa genelinde dört yüz doksan sekiz uzman doktorumuz var. Ee, Urfa'da Mehmet Akif Eğitim Araştırma Hastanemizde, Balıklıgöl Devlet Hastanemiz, Hastanemizde yeterli sayıda yoğun bakım e, uzman doktorumuz, ameliyathanemiz bulunmakta. Bunlara da sağlık hizmetlerini aksatmayacak şekilde her an organize bir şekilde vermekte. Daha çok Suruç Devlet Hastanesi'ni triyaj amaçlı kullanmaktayız. Buradaki hastaların durumuna göre daha acil olanlarını müdahale edip e, ileri tedavi gerekenleri Suruç Devlet Hastanesi'ne, daha donanımlı tedavi olması gereken hastaları da e, dışarıya sevk ediyoruz.
Sayın Genel Müdür, gelenlerin sağlık durumları nasıldı peki? Hem yaralılar var, onun dışında yine Suriye'den gelen sığınmacılar var. E, ağır hastalıkları var mı? Bulaşıcı hastalıklar var mı?
Tabii burada e, yüz altmış beş bin kişilik bir popülasyondan bahsediyoruz. Her türlü hastalığın e, o, o, olabileceği bir popülasyon. Size sadece ne kadar dikkatli olduğumuzu anlatmak için bir çölyak hastasının e, beslenme ihtiyacını bile karşılamak üzere burada organizeyiz. Özel bir diyeti gerekiyor. E, Bugün arkadaşlarımızla çölyak hastası olduğunu tespit ettiğimizde bunun için günlük olarak e, doğru beslenmesi için onun besinini karşılayacak kadar burada Sağlık Bakanlığı titizlikle hizmetlerini vermekte.
Yaralılarla ilgili.
Burada herhangi bir tedavi edilmeyen yaralı yok. Ben özellikle e, tüm vatandaşlarımızın Sağlık Bakanlığı'nın buradaki sağlık hizmetlerini tüm detayıyla ve dikkatiyle verdiğini belirtmek isterim. Hiçbir yaralımız, e, tedavi edilmeyen bir yaralımız yoktur. Sınırdaki sıfır noktasından başlamak üzere burada e, her türlü sağlık hizmeti, acil sağlık hizmetleri, birinci basamak sağlık hizmetleri yerinde verilmektedir. Ayrıyeten iki ambulansımız Suruç merkezde ring yapıyor. Herhangi bir hastayı kendisine gelmesini değil, kendi hastayı bulmak üzere Suruç merkezde gezmekte ve hastalarımızın kendisinin olduğu yere kadar sağlık hizmetlerini götürmekteyiz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Sağlık Bakanlığı Acil Hizmetler Genel Müdürü Doçent Doktor Osman Arıkan Nacar konuğumuzdu. Suruç'ta sığınmacılara verilen sağlık hizmetiyle ilgili bilgi verdi.